Alkışlıyorum ben Altılı İttifak ya. Çok müthiş iş yaptılar. Devamlı toplanıyorlar böyle. on madde, yirmi madde, otuz madde, kırk madde bir araya geliyorlar, toplanıyorlar, birbirlerini ağırlıyorlar. İşte bugün bize misafir oldunuz. Yarın siz bize gelin. Altın günü yaptılar adeta, değil mi? Tek tek dolaşarak böyle. Artık çeyrek altın mı yoksa yarım altın mı, tam altın mı, reşat mı? Yani altın günü yapıyorlar efendim Altılı İttifak. Türkiye meselelerini çözeceğiz, toplanacağız diyorlar ve devamlı işte yok Saadet Partisi'nde, Deva Partisi'nde, Gelecek Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, şimdi sıra İyi Parti'de altın günü. Böyle çil çil altınlar böyle toplanıyor. Sonuç, Cumhurbaşkanı adayı belli oldu mu? Olmadı. Sonuç, ekonomi nasıl çözülecek belli oldu mu? Olmadı. Sonuç, peki güçlendirilmiş parlamenter sistem nasıl olacak? Mevcut eski sistemden, yani parlamenter sistemden daha farklı bir sistem mi gelecek? Sonuç, hayır. Sonuç, söylüyorum, de facto. Sonuç de facto. Seçim olur da eğer Cumhurbaşkanı adaylarını belirler, seçim olur kazanırlarsa güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçme zorluğu olacağı için dört yüz milletvekili anayasal değişiklikte parlamenter sisteme geçmek için oy bulamazlarsa üç yüz altmış oyla referanduma gitmeleri gerekecek. Onu da bulamazlarsa de facto sistemi gündeme gelecek. Yani ne olacak? Cumhurbaşkanı yetkiyi alacak halktan ama diyecek ki benim yardımcım yönetsin diyecek. Ben güçlü bir cumhurbaşkanıyım, seçimi kazandım ve o güç orada duracak. Yanı başında yardımcı de facto sistemiyle efendim Cumhurbaşkanı başbakan, yani yardımcısı başbakan. Ne olacak? İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener tatmin olsun ve başbakanlık sistemini gündeme taşısın. Yani güçlü güçlü bir cumhurbaşkanı varken güçsüz bir yardımcıya al işte icranın başında sensin yönet diyecekler. Öyle bir şey olmaz. Saçmalık bu. Böyle bir sistem olmaz. Böyle bir sisteme Türk halkı karışık bir sisteme izin vermez. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş ve Cumhurbaşkanlığı yetkilerinin çok fazla olduğunu düşünen muhalefet partileri güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz diyorlar. Bunun sözünü veriyorlar. Toplanıyorlar da toplanıyorlar. Adeta altın günü yapıyorlar. Ortaya çıkan sonuçta kamuoyuna anlatılan doğru dürüst bir şey yok. Öyle değil mi? Yani baktığımız zaman seçim yapıldı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Millet İttifakı kazandı. Cumhurbaşkanı seçildi. Altı parti liderinin yönetiminde iki cumhurbaşkanı seçildi. Sonra dedi ki yetkilerimin birçok kısmını yardımcım kimse ona bırakıyorum, siz yönetin dedi. De facto sistemiyle iş yürütecekler. Yani gerçekten bir başbakan olmayacak ama sistem sözleşmelerle, anlaşmalarla iş yürütmeye çalışacaklar. Bu balon patlar. Ben açıkça söyleyeyim. Yani böyle adam gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre seçime girilir. Çoğunluk varsa mecliste üçte ikilik çoğunlukla anayasa değişikliğe gidilir. Yoksa üç yüz altmış milletvekilinin oyuyla referanduma gidilir. O da yoksa eğer bir cumhurbaşkanı yetkisini kötü kullanıyorsa iddia edildiği gibi seçeceğiniz cumhurbaşkanı da Millet İttifakı'nın Yetkilerini adaletli, adaletin terazisindeki dengeye göre kullansın kardeşim. Ona göre bakın ama seçilen bir cumhurbaşkanı da orada kukla gibi koyup da ben yöneteceğim, ben başbakan olacağım, biz yöneteceğiz, bizim parti böyle, ben eski başbakandım, ben ana muhalefet partisi başkanıydım veya işte biz Demokrat Parti'ydik, biz Gelecek Partisi'ydik, ben işte Ekonomi Bakanıydım diye milletin sırtına da veya ensesine de şalvar yapıştırmamak lazım.